Hemen hepimizin bir küçük listesi vardır. Uzak diyarlarda atmosferini içimize çekmeyi hayal ettiğimiz statlar listesi. 27 Nisan 2014 bir stadın Estadio do Pacaembu'nun son maç günüydü. Pacaembu'yu listesine eklemiş ancak gidememiş olanlarsa üzülmesinler. En azından bizden birileri. 3 Trabzonsporlu o gün oradaydı.
It means This stadium is very important for Corinthians supporters, and this is last match for Corinthians, and they are going to new stadium for World Cup, and this is very important for the Corinthians supporters.
Forever Corinthians!
Corinthians deyince akla ilk gelenlerden biri son şampiyonlukları olsa gerek. Corinthians'ın şampiyon olduğu bir pazar günü ölmek istiyorum diyen efsane Sokrates'in hayata veda ettiği bir pazar günü şampiyonluğa uzanışları futbolun en değerli öykülerinden biri olmuştu. Taraftarının coşkulu atmosferi dillere destan olan Estadio do Pacaembu, Corinthians'a tam 74 yıl ev sahipliği yaptı. Şampiyonluklar, küme düşme acıları, zorlu mücadelelerin alın teri ve sevdalıların sevinçleri, hüzünleri Estadio do Pacaembu'ya işlenmişti. Her stat gibi Estadio do Pacaembu'da demirlerden, betonlardan değil, taraftarlarının futbol ve Corinthians tutkusuyla inşa edilmişti. Geriye ise yaşanmışlıklar, anılar kaldı. Ve 3 Trabzonsporlu arkadaş da eşsiz bir hikayeye sahipler. Pacaembu'nun son maç günü oradaydılar.